Özer'in niyetine, Özer'in niyetine, Özer'in niyetine. Özel 2024'te çok işler, çok paralar, sanki büyük bir birikimi olacak. Büyük bir balık yakalıyor. Haneye çok güzel bir balık yakalıyor. Sanki bir hayali gerçekleştiriyor. Diyor ki burada tuttuğu bir elinde bir külçe, bir altın, bir para, sanki onun büyütmeye niyet ediyor. Ailecek de çok sevineceği bir döneme geçiş yapıyor. Sanki der ya bir insan büyü mü oldu, tılsım mı oldu, Allah'ım ben ne kadar şanslıyım. Bu döneme geçiş yapıyor. Kesin ve net. Bunu istiyor zaten. Değişimin olmasını istiyor. Hem duygusallıkla, akımla beraber kupanın getireceği duygusallık, para birikimi hepsini bir liderliğe kadar uzanıyor. Burada diyor ki eğlenceli bir döneme geçiş yaptıkları da mutlu bir döneme geçiş yapar. Sanki 2024 sizin yılınız ama kendini bağlı hissetme. Bağlı hissettiğim elim ayağım gözüm bağlı. Sanki ben bir şey yapamıyorum. Bir inan bir kuş geliyor diyor.
Haberin geliyor.
Haberin geliyor. Bu haberle beraber hemen bir mutlu bir haber, etrafındaki paraları görüyorsun. Yeşilliği görüyorsun, ferahı görüyorsun. Bu haber seni çok büyük bir feraha çıkaracak.
İnşallah.